Selam dostlar. Şimdi ineklerimizin ve Tosun Paşa'mızın iç parazitini yapacağız. Bir ustadan böyle güzel bir tarif <laughs> aldım. Bu şişeyi kullanacağız. İlaçları da bunun içine atacağız. Bu sayede hayvanlar ilaçları içmiş olacak. Sanmayın ki hayvanları alkolik yaptık. Tamamen sağlıktan dolayı. İçindeki de su arkadaşlar, bira değil ha. 1, 2, 3, 4. 4 tanesini bir hayvana kilosunca veriyoruz. Böylece iç parazitlerden kurtulacağız. <laughs> Zor olacak.
Aman oğlu hayvancılık.
Kapın biri düştü, ikisi düştü. İki tanesini yuttu. Aynen. İki tane daha kaldı.
Bir elini ağzına soksana. Eski usul deneyelim.
Öyle daha kolaymış. Köpeklere verdiğimiz gibi.
O adamlar köpek beslemediği için o yöntemi bilmiyor.
Arkadaşlar gerçekten bu şişe olmuyor.
<laughs>
Zor oluyor yani. Normal köpeğe verdiğim gibi elimle verebiliyormuşum. İptal.